Biz indik Saraybosna'ya.
Şimdi ben tabii ki her zaman navigasyon adam.
Ya biz Arnavutluk'ta ne güzel uçaktan inince yürüyerek gitmiştik. Burada otobüse doldurdular. Otobüste bir ton bekledik. 2 adım yer için otobüse binmiş olduk yani.
Navigasyon adam. Şimdi burada gizli bir yol var, ben onu bulmam lazım.
Gizli nerede? Aa, dağlara bak. Dağlar çıkıyor mu? Araba.
Oğlum tarif musluğu yok ya.
Bunun ayarı var değil mi? Sonra bana sallıyorsun deme.
Ha?
Bunun ayarı var değil mi? Sonra bana sallıyorsun falan yapma.
Bilemiyorum artık. Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aylar sonra yeni bir video. Bosna Hersek Saraybosna'dayız. Uçağımız yeni iniş yaptı. 2 saat geride burası Türkiye'ye göre. Burada bir gizli yol var. Otobüs durağına gitmek için. Şimdi onu arıyoruz. İnternetimiz de yok. Gideceğiz bir şekilde bakalım. Bulmaya çalışıyoruz. Dilleri de çok karmaşık. Hiçbir şey anlayamıyorum.
Bu ne? Sadece o.
Ha. Şimdi bizim karşıya geçmemiz lazım. Aha buldum. Bak şurada videodaki yol. Görüyor musun? Instagram'da sağ olsun bir tane arkadaş video paylaşmış. Normalde buradan otobüsler mi, tramvay mı bilmiyorum, bir şey kalkıyor. 5 BAM'a kalkıyor. 5 BAM. Yani kaç yapıyor? 2,5 euro değil mi?
Evet.
Ama bu gittiğimiz yolda 2 BAM'a 2 km'ye gideceğiz. Bir de buranın saatleri yok. Şimdi gideceğimiz yerde sürekli 10 dakikada bir otobüs geçiyor. Tam bak şu karşı yolla paylaşmış.
Araba geliyor falan.
Dur. Bekle bekle, sen bunu al. Ben telefondan Reels çekeceğim.
Biraz çekecekmiş.
Bekle. Evet, Saraybosna Havalimanı'ndan indikten sonra şu arabaların olduğu çıkıştan çıkıyorsunuz. Şu aradaki yoldan araba çarpmadan
Allah. Aa, ne güzel taksi.
şu yoldan geçiyorsunuz.
Bayıldım. Ben burada düşerim ki. Engin.
Bir dakika dur.
Ha tut.
Atla.
Dur, dur atla. <laughs>
Bu yoldan geçtiğiniz zaman geri kalanı tarif edemeyeceğim. Sağ sol yapıyorsunuz falan. Daha ucuza ulaşım var. Havalimanından binerseniz 5 bam, buradan binerseniz 2 bam.
Aa. Tam buradan sonra nasıl gidiyoruz? Burada mı otobüs kaldı?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Buradan geçebilir miyiz? Çanta var mı?
Ah. Geçeriz, geçeriz.
Buradan dur. Önce videoyu izleyeceğim. Bak buradan geçtik.
Ha. Tamam, sonra?
Sonrası yok.
Evet, sonra? <laughs> Bak orada valizler var, takip edelim mi? Eve gitmiyorlarsa doğru gidiyorlardır.
Hadi.
Ha?
Şimdi bak.
Ya evine gidiyorlarsa?
Yolumuz şöyle. Buradan geçtik karşıya.
Bu değil öteki.
Tam bu bak. Araba yolu burası.
Ha bu tamam, evet tamam.
Şu an buradayız.
Tam sağ, onlar doğru gidiyor o zaman.
Oradan gideceğiz, sol yapacağız.
Okay.
Nasıl buldun? İlk izlenimin nasıl?
Şimdi bizim Türkiye işte ya. Bizimkiler adamları burada bırakmış.
Gerçekten.
Toprağın aralarına da başkalarını sokuşturmuş etmiş. Vermişler.
Evet, gerçekten çok güzel bir Türk havası var. Havalimanı karşıda. Hava da güzel. Bugün 28 Aralık.
Soğuk. Benim kulaklarım üşüdü.
Yani dün İstanbul daha soğuktu. Öyle söyleyeyim. 27 Aralık'ta İstanbul daha soğuktu. Bugün burada 28 Aralık. Havası, rüzgar hiç yok. Değil mi? Rüzgar yok.
Yok, rüzgar yok ama kuru soğuk.
Kuru soğuk ama güzel.
Şuna bak. Kocaman mantar. Kessene.
Yani evler güzel. Otobüs durağını bulmaya çalışıyoruz ama evler mükemmel ya. Hepsi garajlı.
Bütün evin garajı var. Hepsinin garajı var.
Tam böyle Avrupa ve Türkiye karışımı bir yer. Çok hoşuma gitti. Her yeri tertemiz.
Alt katı hep boş bırakmışlar.
Evet.
Yani arabası olmayanın bile boş. Böyle garaj tipi. Aa bildiğin.
Dur izleyicilerime çekeyim.
<laughs> İzleyicilerine.
Ben bulamam.
Ya buraya çekmen gerekiyor.
Hayır, onlar değil. Onlar bulur.
Yanlış şeye çekim yapıyorsun.
Instagram'a da etkileşim lazım.
YouTube'a uzun çekim yapılır.
Instagram'a etkileşim lazım.
Instagram'a tık.
Sorry? Troleve, yeah, Trovele, yeah.
Thank you.
Thank you so much.
<laughs>
Şimdi buraya tarif edemeyeceğim ama o yolu tam
Ayaküstü adamdan şey değil.
Sonra bu aradan girin. Abi şu mantar aklınızda bulunsun. Zaten oradaki abi de bu tarafa dedi. Travelli mi? Travelli mi?
Travel dedi.
Öyle bir şey. <laughs>
Otobüs mü oluyor? Seyahat olmuyor mu?
Buradaki tramvayın adı o. Traveley. Traveley.
He, tramvaya mı bineceğiz?
Otobüse bineceğiz.
Ha.
Bizimki otobüs.
Hadi bak.
Tramvay uzakta bırakıyor bizi o şeyde, tren istasyonunun oraya.
Ha, oraya da bakmamız lazım bugün.
Niye bugün?
Yarın sabahın köründe erkenden mi çıkacağız bakacağız?
Otobüsle kalkacağız, gideceğiz. Aradan gittik. Sağdan döndük.
Sağdan döndük.
Bitti bitti.
Evet. Bu elektrikli otobüsmüş. Tramvay değilmiş. Normal otobüs de değilmiş. Şuradaki şeylerden elektrik alıyormuş. Böyle dedi.
Evet. 103'e bineceğiz.
Travel. Bu kaç?
Bilmiyorum ki.
Bu da 103. Parayı nasıl vereceğiz? Benim param yok.
Şoföre
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
Bak tepeden elektrik alıyor, görüyor musun?
Ha, bakayım. Ay, çok güzel.
Geçiyor mu? Pardon. Euro geçiyor mu? Euro biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Geçiyor.
Az önce merdivenlerden düştüm.
Ha bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim.
Evde şurası. Orada kalıyoruz. Manzarası da mükemmel, teras falan var. Şimdi havalimanında biraz para bozdurduk. 50 euro bozdurduk. Hani dedik bugün pazar, belki kapalı olur exchange ofisler falan. Ne olur ne olmaz. Yarın da Mostar'a trenimiz var. Sonra şu an eşyalarımızı bıraktık eve. Şeye gidiyoruz. Para bozdurmaya gidiyoruz. Paramızı bozduracağız. Kapanmadan yarım saat falan var. Sonra yemek yiyeceğiz. Çok acıktık. Çok güzel yerler. Bu zaten buranın vatandaşı. Köken buradan.
Abi çok güzel.
5 lira.
Exchange kapanacak çocuğum.
Aa, koş. Çok güzel ya.
Daha yerini de bilmiyoruz bak, bulmamız lazım.
Efendim buluruz. Burada pizzacı var, şeyci var, dönerci var, hamburgerci var. Hamburgerler 8 lira. Bizim çok paramız var değil mi?
Sponsor.
Oho.
Gel.
<laughs> Sponsor. Evet. Abi bu ne? Çok güzel. Işıklı ışıklı. Engin fotoğrafını çeksene buranın.
Geçeceğiz oraya.
Ya Engin. Engin benim parmaklarım yok. Sen yapabiliyorsun. Engin.
Ne?
Fotoğraf.
Nereye?
Burnu. Ağaçlar çok güzel duruyor. Baksana.
Oldu.
Teşekkür. Aa, çok güzel bir ateş buldum.
Ne kadar bozayım?
Sen git parayı bozdur, ben burada takılıyorum, tamam mı?
Ne kadar bozayım?
100 euro bozdur bence.
Oğlum burası şey...
İçeri giriyorsun işte. İçeri girmiyor musun? Ya.
Beyler.
Uyuyorsun o zaman dedim.
Büyük sıkıntı var.
Ne oldu?
Allah Allah.
Vallahi büyük sıkıntı var.
Ciddi misin?
Ne oldu Erol? Mevzu ne?
Evet arkadaşlar, biz aç kaldık. Sadece 50 euromuzu bozdu. Açız.
He ya. Aç kaldık. 200 km'miz var değil mi şu an?
Ne yiyeceğiz bilmiyorum. Yani biz bu parayı bugün yeriz. Yarın açız. Mostar'da ne yapacağız bilmiyoruz.
Mostar'a yeter bu.
Mostar'a yeter dedi. Sabah ay, az önce yetmez diyordun orası bozmadan önce.
200 km var. 200 km.
200 km bizim neyimize yetecek? Bir yemek yiyorsun zaten. Hı?
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Bilmiyorum.
Ay burada ne yapıyorlar?
Başka görürsek exchange
Ay çok güzel.
görüşürüz.
Fotoğraf çekilelim mi burada?
Bence gel yemek bakalım. Daha 6 gün buradayız sevgilim.
Bir tane butonlu bir tane fotoğraf çekelim de.
Geç hadi.
Ne oldu?
8'de açılıyormuş.
Ha.
Bir de akşamına kadar hafta içi. Hafta sonu 5'te kapanıyormuş.
5'i oldu mu saat?
Olmadı da işte kapalı. Erken erken kapatmış.
Olmadıysa?
Olmadı. Zaten olma imkanı da yoktu gibi görüyorum ben.
He. Bak burası tam Edirne gibi.
40 geçiyor. Ha.
40 geçiyorsa yapması lazım.
Yapmıyormuş
Ay.
Ramiz.
Ramiz mi? Bunun gece ayarı var değil mi? Gece ayarı var değil mi bunun?
Bilmiyorum ki, yok çekiyor kafasına göre yapıyor bir şeyler orada.
Ha, İnşallah.
Bakayım. İyi ya şu an.
Ha, iyi gözüküyor ondan sonra. Biz yanlışlıkla Başçarşı'ya geldik. <laughs>
Aşkım sen yanlışlıkla geldin herhalde.
Yanlışlıkla.
Başka bir yer yok ki burada.
Ne bileyim.
Şu ne?
Ama yanlışlıkla geldik ya.
Özlem ısır dağıtıyor.
Ya ben açım.
Bak ben askerdeyken komutanım Alihan Yarbay demişti ki Bosna'ya git.
Ha. Hı.
Beni görüntülü ara, bir tane çeşme var.
Hı.
Oradan soldan iç, soldan mı sağdan mı iç demişti.
Ha, onun bir tarafından içince Bosna'ya tekrar geliyormuşsun.
Ha bilmiyorum ben tabii. Dedim komutanım ne var bunda falan.
Ha.
Ne var diyorum çeşmede falan. Söylemiyor da. Araştır, araştırma dedi bana. Emir verdi. Araştırmıyorum da.
Ne, Bosnalı biriyle mi evleneceksin?
Ay buraya geldiğimde şey yaptım. Fark ettim. Araştırırken.
Hmm. Ay bu ne? İnce.
Tamam bekliyorum canım, geleceğim.
Ya beni niye yalnız bırakıyorsun orada tatlı bakmaya gitti.
Gördüm şeker gördüm de dedim uzaktan izleyeyim.
Biri el etti kamerana.
Uzaktan izleyeyim dedim.
El yaptı biri kamerana, haberi olsun. İyi. Ha. Ben yolda gelirken bir şey pankart gördüm. Allah. Ya neyse, pankartta kirazlı yoğurt vardı. Çok güzel. Bana alacaksın değil mi kirazlı yoğurt?
Market açık bulursak alacağım tabii ki de.
Tamam, yarın alacağız.
Bak burada kafe.
Her yer kafe ya. Bu ne? Ayakkabı gibi.
Ha?
<laughs> Aşkım buralar tam sana ya.
Ay vallahi.
Bak burada yemek yerleri yok.
Evet. Aa.
Şurada exchange office var. Deneyelim mi şansımızı?
Ne?
Basma kapıyı, basma kapıyı.
Ay ay ay. Korktum.
Deneyelim mi şansımızı?
Hadi denesene. Önce sen gir.
Aa, fazla çok
Olursa sonra ben.
Ne diyor?
Engin. Ben şu an açım. Bütün tatlılara yükseliyor. Bu ne?
Onu tulumba.
Lokma.
Lokma. Tulumba.
Tulumba. Alıştıysa.
Açık.
Açık, sen bir yap bakayım. Evet, bizi cevabı getirmeye getirdi. Çok sıra var ama.
Soğuk.
Açım. Çok aç.
Soğuk soğuk.
Çok acıktım. Doyar mıyım?
Doyarsın doyarsın.
Emin misin? Sanki ufacık ya. Bana az gibi geldi.
Bura üçüncü şubesiymiş.
Ay, köfteleri az duruyor. Kaymağı da yok.
Cevapi kaymak.
Nasıl?
Ha, Türkçe.
Boş ver, 5 tane, 10 tane, 15 tane.
10 tane.
10 tane.
Bu nedir?
Yok sucuk, sadece cevapi.
Bak şunlar.
Sadece cevap.
Cevapi.
Kaymaklı.
Aynı.
10 10.
10, 2 10.
Aha.
2 kaymak, 2 ayran.
Aha.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Ay, çok iyi.
İşin sırrını çözdüm.
<laughs> Ne?
Kamera.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Kamera. Çok iyi, tamam.
Kamera olunca anlaşıyoruz ve yumuşuyorlar.
<laughs> Kadın yoğun. Baksana şuranın haline. Biri geliyor, biri geliyor yani. Gayet de iyiler.
Fiyat listesini göster.
Ben şunu anlamadım. Bana dedi ki boş ver dedi galiba. Bunlar ne dedim? Ne acaba?
Ama
Boş yapma ya bence.
10 ton, 14, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 falan 40, 40'a yakın bir şey geliyor. 27 yani 1000 lira.
Abi biz bir yıl çalışsak bu parayı var ya bir araya getiremeyiz biliyor musun?
Ne biri oğlum? 5 yıl çalışsak o para bir araya gelmez.
Oha.
Öyle mi bilmiyorum ama. 40 lira.
1000 lira.
10 euro ne kadar? 500.
Oha. Niye bu kadar pahalı?
Köfte. Şey düşün. Bursa'da İskender yediğini düşün. Zaten bir porsiyon 500 lira. Ki ayranı var kaymağı.
Şok oldum. Vallahi. Ayran mükemmel. Yoğun kıvamlı.
Allah'ım. Allah'ım.
24 ayar, 24 ayar, 24 ayar.
Mis gibi mis. İlk köfte tadımına bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Bayağı iyi.
Ama
Kaymakta bakalım.
nasıl yiyeceğiz? Böyle yenmez. Ya nasıl yenir ben de bilmiyorum. Bunu böyle. Üzerine de kaymak koyduk. Bence bu böyle. Bayağı iyi. Bunu. Bak şimdi bunu. Bir de bunu.
Soğanlı soğanlı.
Çok soğuk.
Parmaklarım kaldı böyle.
<laughs> Çok soğuk. Ay. Şu an doydum ya, hiç tatlılar canım çekmiyor. Aç gel sen değil.
<laughs> -7'ye gidiyor şu an. -7.
Bize 24 saat açık market bu. Bu mu? Aa, 7/24. Bu mu market?
Aha.
Ha. <laughs> Sıcak mı?
Şaka şaka, sıcak.
Yok lan.
Oğlum biz Erzincanlıyız.
İçliklerini niye çıkardın?
Ama gerçekten soğuk. Çok keskin bir soğuk var herhalde.
Valla ben çok üşüdüm.
Şu an hava 0 derece. İlerleyen saatlerde -7'ye doğru gidecek. Onu bekliyoruz. Şimdi oy, Yaren bu tarafı görmesin.
Aa.
<laughs>
Aa. <laughs>
Şimdi yarın Mostar'a gideceğimiz için şu an karnımızı doyurduk ama yarına böyle sabah çok erken 7'de trene bineceğiz. O yüzden market tarzı bir yer bulduk. 7/24 açık. Oradan bir şeyler alacağız ki sabah en azından karnımız tok gitsin. Öyle yemeğimizi yiyelim, sonra 5'te geri döneceğiz. Burada da akşam yemeğimizi yeriz. O günü bitiririz.
Suyumuz bile yok.
Geç.
Ay ne güzel mekan var.
Evet. Ha, geldik.
Aa,
İleride solda diyor.
bu ne Galata? Kız Galata'mızı getirmişler.
Galata. Çok Türk var ya.
Astra Galata.
Bayağı Türk var.
Evet, kadın da bize haydi gidek dedi, kovdu bizi. Cevap <laughs>
Ya hesap ediyoruz diyor ki haydi haydi de haydi.
De haydi gidek diyor bize.
De haydi. Ha şurası market. Konzum değil, diğer taraf.
Ha.
Sorca.
Sadece. Aa bak. Bak ayıcıklar.
Denmark.
Sonra da buraya gelin. Burası pub galiba.
Ha bak güzelmiş bura.
Aha evet pubmuş. Evet, bir gün de buraya gelelim.
Cheers.
Ne içeceğiz? Şive. <laughs>
Aşkım burası tekel gibi bir şey ya.
Çekelim.
Ha bir bakalım.
Çok soğuk. Dön bakayım.
Burada jelibonlar var. Cipsler burada.
Allah yumurtası düşmüş. Aa, niye bayağı kalıyor bak.
Ha.
Bunlar şey. <clears throat> Bu ne? Aa, karpuzlu aloe veralı.
Aman be aman. Aloe vera içtik, çok kötüydü.
2.30, 1 euro.
Aloe vera berbat.
50 lira.
Bak. Meyve suları.
O ne?
Meyve suyu.
Değişik. Bak narlı aloe veralı var.
Old Spice'lar falan da ucuz ha burada. Denemek ister misin?
Yok.
Aloe vera. <laughs> Oha, Powerade'in farklısı var. Zero Sugar. Yarına ne yiyeceğiz?
İşte ona bakıyorum da hep çikolata falan var burada. Aa, sonra bundan deneyeyim.
2 euro 100 lira mı? Versi de vardı.
Evet 2 euro 100 lira.
Ya.
Su.
Ha, su alalım da.
Büyük mü alalım bir tane?
O zaman şöyle.
O çok büyük değil mi oğlum?
Ama aşkım eve
Çeşme suyu içiliyor ama.
içmeyeceğim mi? Ama ya beğenmezsek?
Çeşme suyu içiliyor. Tam bir tane bundan alalım. İki tane bundan alalım.
Neden? Bu daha mantıklı.
Yarın döndüğümüzde çözeriz yine. Çeşme suyun tadına bakalım. Eğer beğenirsek doldur doldur içeriz.
Bana bir tane bunu alır mısın?
Çok büyük değil mi?
Mm-mm.
Şundan. Ha, açığı varmış.
Bir tane al. Bir tane.
Ben bunları diyorsun sandım.
Ay, altılı demedim ya, bir tane dedim.
Tamam dur. Ben onu yeni gördüm.
Ay, şey, Engin 3 km yani 1,5 lira, 1,5 eurodan 75 lira, bana bunu alır mısın? Bu da 150 lira oluyor. Engin büyüğünü alabilir miyiz? Bu kaç gramdı? 100 gram. Bu kaç gramdı? Ay.
Mineral water diyor.
Aşkım bana bundan.
Mineral water diyor bu.
Ha, o zaman alma. Ben su sandım. Dedin ya su diye. Aşk.
Aşkım tamam al ne istiyorsan.
150 lira.
Canım ne istiyorsan al.
Tamam ben bunu al.
Bunlardan diyor. Spring water bu.
Büyüğü yok mu?
Yok yok.
Hı.
Bu ne? Water. Natural treasure.
Bu daha pahalı. Pirinç salonu onun yerine. Bakayım. Kaç bakayım? Bira ne kadar? Ay 2 lira. Yani 1 euro 50 lira.
Şundan bir tane alayım mı?
Al bence, bir tane yetmez.
Emin misin?
Yola da gideceğiz ya. Yolda ne içeceksin?
Mostar'da alırız.
Ya yolda ne içeceksin?
Oha.
Hmm. Ne güzel şeyler.
Alkoller.
Tonic water. Biz ben sıraya giriyorum.
O gelmemiş o. Sabah yola bir şey almadık yemeğe.
Aa evet yemek. E bu yok ki, ne var? Cips var burada. Atıştırmalık ne var?
Yok ki.
Şunlara bak. Ay, çok güzel.
De haydi, de haydi.
Ya telefonla niye çekmedim?
<laughs> Ne işin var niye?